Merhabalar, ben Semih Olgun. Akademi İstanbul'da finansal eğitimleri vermekteyim. Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Daha sonra Yıldız Üniversitesi Makine Mühendisliği, Marmara Üniversitesi Çağdaş İşletmecilik Programı'nı bitirdikten sonra Anadolu Üniversitesi İşletme bölümünü bitirdim. İş hayatına Borusan Holding'de 2 yıllık finansal konular üzerinde çalışarak başladıktan sonra Arçelik'e geçtim. Arçelik'te 21 yıl yatırım mühendisliği, finansman, muhasebe, bütçe bölümlerinde ağırlıklı olarak şirket fizibiliteleri ve yatırım değerleme analizleri üzerinde çalıştım. Yurt içinde yeni ürün, model, kapasite artışı, yeni fabrika yatırımlarının yanında yurt dışında Rusya, Romanya, Hollanda, Almanya, Güney Afrika, Mısır gibi birçok ülkede şirket satın alma ve değerleme analizleri ve yeni fabrika kurma yatırımları gibi projelerin içerisinde aktif görevler aldım. Bunun yanında Marmara Üniversitesi'nde yatırım fizibiliteleri ve değerleme analizleri konusunda eğitmenlik görevi yaptım. Akademi İstanbul'da vereceğim eğitim konularına girersek 3 ayrı eğitim, kısa süreli eğitimler, bir de uzun süreli eğitim planlamaktayız. Bu eğitimlerimiz birincisi iş planı ve fizibilite hazırlama, ikincisi şirket değerleme ve satın alma analizleri, üçüncüsü de finansçı olmayanlar için finans yönetimi seminerleridir. Bunlar 2 gün süreli 14 saatlik eğitimler olup bunun yanında 72 saat süren Milli Eğitim Bakanlığı sertifika programı eğitiminde vermekteyiz. Bu eğitimlere yatırım ve fizibilite bölümünden sorumlu çalışanlar, yöneticiler, üst düzey çalışanların katılması faydalı olacaktır. İş planı ve fizibilite hazırlama eğitiminin amacı, şirketlerde herhangi bir yatırım kararı alırken üst yönetimin yönlendirilmesini sağlamak ve yapılan yatırımın karlı olup olmadığı analizlerinin doğru bir şekilde hesaplanmasını sağlamaktır. Bu eğitime katılan kişiler hangi şartlarda ve ne çeşit fizibiliteleri yapacaklarını, nasıl hesap yöntemleri kullanacaklarını ve üst yönetimi nasıl yönlendirecekleri konusunda yeterli bilgi ve analize sahip olacak gerekli çalışmalar ve gerekli örnekleri yapacaklardır.
Bunun yanında ikinci eğitimimiz şirket değer analizleri ve satın alma eğitimimiz. Daha çok siz bir şirket satın almak istediğinizde ve şirketin değerini hesaplamayı arzu ettiğinizde hangi değerleme yöntemleri kullanmanız gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini, bu şirkete ne kadar para ödemeniz gerektiğini hesaplamanız için yöntemleri kullanan bir eğitimdir. Burada ana bazlı birden fazla eğitim yöntemi vardır. Bunda hangi yöntem hangi şartlarda kullanılacağı çok detaylı olarak sizlere aktarılacaktır. Üçüncü eğitimimiz finansçı olmayanlar için finans yönetimi eğitimi. Ağırlıklı olarak finans ve muhasebe bölümünde çalışmayıp diğer bölümlerde çalışan ama finans konusunda altyapısını güçlendirmek isteyen kişilere yönelik olup temel finans konularının verileceği eğitimlerdir. Bunun dışında 72 saatlik MEB sertifikalı finansal yönetim eğitiminde ise şu ana kadar bahsettiğim 3 eğitimin tamamı komple olarak verilecek ve daha çok geniş örneklerle sizler aydınlatılacaktır. Tüm bu eğitimlerimizde şirketlerin ilgili bölümlerinde çalışan arkadaşlara gerekli bilgileri vermekten mutluluk duyacağız.